Belediye yaptı.
Saygıdeğer misafirler, İçişleri Bakanlığımız tarafından 2 Ekim 2019 tarihinde ülke genelinde "Hepimiz yaya geçitlerindeyiz" sloganıyla "Yaya güvenliğinin nöbetçisiyiz" kampanyası kapsamında farkındalık etkinlikleri eş zamanlı olarak gerçekleştirilmiştir. 2-8 Mayıs 2020 tarihler arasında Karayolları Trafik Haftası etkinliklerinin koronavirüs salgınına karşı alınan tedbirlerle örtüşecek şekilde icra edilmesi amacıyla "Evdeyim ama trafik kuralları aklımda" sloganıyla trafikte her yıl daha iyiye ilke sözü ile etkinlikler düzenlenmiştir. Geçtiğimiz hafta sonu ve dün ise şehrimizdeki panolarda, ekranlarda ve medyada İçişleri Bakanlığımızın "30 Mart'ta kırmızı çizgimizi çekiyoruz" sloganı görüldü. Bu mesaj Bursalı hemşerilerimiz arasında epey merak uyandırdı. Kırmızı çizgi tabirini duyduğumuzda hemen herkesin aklına ilk olarak katı kurallar gelmektedir. Belirli bir konuda kabul edilebilir son noktaya varılırsa buradan ötesi benim kırmızı çizgim deriz mesela. Kırmızı ışıkta bekler, geçmeyiz. Dilimize yerleşmiş bu deyim bir kırmızı çizgi geçildiğinde ikinci bir şans olmadığı çağrışım yapmaktadır. Bu bağlamda okul geçitlerinden geçen milyonlarca öğrencimizin, yaya geçitlerini kullanan savunmasız yol kullanıcılarının trafik güvenliğini sağlamak için yaya önceliği kırmızı çizgimizdir. Yaya ve okul geçitleri öncesinde sürücülerin zemin işaretlemeleriyle bir kez daha uyarılarak dikkatlerini daha üst düzeye çıkarmak, bu alanlarda yavaşlamalarını ve yayalara ilk geçiş hakkını vermelerini sağlamak amacıyla ilimizde devletin tüm unsurları ile farkındalık eyleminde olduğunu göstermek amacıyla bu etkinlik düzenlenmektedir.
Evet arkadaşlar. Hayırlı uğurlu, hayırlı uğurlu olsun.
Nişanı Mahallesi Karadeniz Caddesi.
Evet arkadaşlar.
Onu aktaracağım daha telefona göre. Tamam mı?
Sayın Müdürüm, Sayın Müdürüm.
Merhaba arkadaşım. Merhaba, merhaba, nasılsınız? Size böyle şapkayı veriyorum. Bir tane daha alalım. Evet, bugün <clears throat> 30 Mart yaya önceliğimiz kırmızı çizgimizdir diye Sayın Bakanımızın başlattığı bir program var. O çerçevede <clears throat> yayalara öncelik konusunda dikkatli olursanız çok memnun oluruz. Yani bildiğiniz gibi bazen sürücü oluyoruz ama bazen çoğu zaman da çoluğumuzla, çocuğumuzla, eşimizle yaya da olabiliyoruz. O yüzden empati yaparak lütfen kırmızı çizgimiz yayalarımızdır diyerek dikkatli olmanızı rica ediyoruz. Ama çocuk var, Allah hayırlı uğurlu eylesin. Bak arkadaşlar, yeni doğmuş bir bebeğimiz var. Kız mı oğlan mı?
Oğlan.
Allah boynu boylandırsın, soyunu soylandırsın. Ben tebrik ediyorum öncelikle. Bugün de bizim <clears throat> kırmızı çizgimiz yayalarımızdır diyoruz. Uyarsanız çok memnun olurum. Bir tane daha verin. Ve ismini koymadınız daha ama delikanlı büyüyünce bu hediyeyi bizden armağan edin lütfen. Tamam mı? Ama armağan ederken deyin ki evladım trafik kurallarına uyun diyor. Çok teşekkür ediyoruz. Allah analı babalı büyütsün.
Bir bakanlığımızın bir projesi var. Bundan sonra yaya geçitlerinde hep böyle bir tanesini kırmızı göreceksiniz. Bu da bizim kırmızı, bizim önceliğimiz yayaya öncelik tanıyacağız. Yaya geçitlerinde. Yayanın önceliği.
Zaten tanımaya gayret ediyoruz ama
Evet. Yani yaya adımını attığı an bu geçide mutlaka şoför olarak duracağız.
durmak lazım.
Bu etkinliği de arttırmak adına bakanlığımız böyle bir proje geliştirdi. Sizlere de bilgilendirmek istedim.
Çok teşekkür ederiz müdürüm.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Kolay gelsin diyoruz.
Ben